Peki, piyasada başarının sırrı ne? Gizli bir formül mü? Hayır, hiç alakası yok. Sır aslında bizzat kendimizde, yani içimizde yatıyor. Ve bu, çoğu trader'ın asla öğrenemediği, Jesse Livermore'a bile milyonlarca dolara patlayan o meşhur ders. Evet, bu soru, işlem yapmayı deneyen herkesin en az bir kez kendine sorduğu o acımasız soru. Neden traderların %90'ından fazlası para kaybediyor? Nedir bu görünmez duvar? En zeki, en parlak beyinleri bile daha oyunun en başında ezip geçen şey ne? İşte, bütün meselenin özü aslında bu cümlede saklı. Savaş, o yanıp sönen grafiklerde değil, iki kulağınızın tam arasında veriliyor. Başarısızlığın asıl sebebi, inanın bana, piyasa değil. Aynaya baktığınızda size geri bakan o kişiden başkası değil. Peki, bu iç savaşı nasıl kazanacağız? İşte dört cepheden oluşan savaş planımız. Önce içimizdeki düşmanla yüzleşeceğiz, sonra hayatta kalmanın ilk ve en önemli kuralını öğreneceğiz. Ardından büyük parayı getiren o sabır sanatına, yani beklemeye bakacağız ve son olarak her şeyin temelindeki o nihai dersi, egoyu nasıl fethedeceğimizi göreceğiz. Hadi başlayalım. İlk cephemiz, içimizdeki düşman. Yani o meşhur psikolojik savaş. Çünkü bakın, şunu en baştan net bir şekilde kabul etmemiz lazım. Eğer zihninizdeki savaşı kaybederseniz, o ekrandaki savaşı kazanmanızın imkanı yok. Mümkün değil.
Şimdi bu tablo aslında her şeyi anlatıyor. Bir yanda amatör zihin, adeta dört büyük düşmanın yani açgözlülük, korku, umut ve gururun esiri olmuş durumda. Bu duygusal fırtınanın ortasında mantık falan hak getire, diğer yandaysa profesyonel zihin var. O fırtınayı susturmuş, elinde sadece mantık, disiplin ve bir plan var. İşte bütün savaş bu iki zihin arasında geçiyor.
Peki, bu duygusal fırtına pratikte nasıl görünüyor? Hepimizin yaşadığı şeyler aslında. Aman kaçırıyorum korkusuyla, yani FOMO'yla tam tepeden atlamak, sırf aksiyon olsun diye sürekli alsat yapmak, küçücük bir kar görünce korkudan hemen pozisyonu kapatmak ama zarardayken nasıl olsa döner umuduyla inatla beklemek. İşte bunların hepsi aynı sonuca çıkıyor. Küçücük bir yaranın ölümcül bir kangrene dönüşmesi.
Peki tamam, bu duygusal hataları anladık ama panzehiri ne? Bu gemiyi batmaktan nasıl kurtaracağız? İşte cevap burada. Kâr etme hayallerinden bile önce gelen o tek, o mutlak kuralda hayatta kalmak.
Bakın bu kural aslında çok basit. Sermayeniz var ya, o sizin oyundaki jetonlarınız. Jetonlarınız bitti mi oyun da sizin için biter. Bu kadar basit. O yüzden kâr etmeyi falan düşünmeden önce tek bir ana göreviniz var. O jetonları korumak. Çünkü en parlak stratejinin bile jetonsuz hiçbir anlamı yok.
Şimdi bir şeyi netleştirelim. Elbette küçük kayıplar yaşayacaksınız. Bu işin maliyeti. Tıpkı bir boksörün antrenmanda birkaç morluk alması gibi normaldir. Ama knockout olmak, yani hesabınızı sıfırlayan o yıkıcı darbeyi yemek, işte o kader değil. O tamamen bir seçim. Sizin kuralları çiğneme seçiminizin bir sonucu.
Peki o knockout darbesinden nasıl korunacağız? İşte size yıkıma karşı 3 tane çelik gibi sağlam kalkan. Ne bunlar? Tavsiye falan değil. Bunlar pazarlığa kapalı, mutlak kanunlar. Sizin sigorta poliçeniz işte bu 3 kural.
Bu söz gerçekten çok önemli. Zararda ortalama düşürmek bir strateji değildir. Bu, umuda dayalı bir çaresizlik eylemidir. Peki neden yaparız bunu? Hiç düşündünüz mü? Çünkü egomuz ben hata yaptım demeyi reddeder. Bu yüzden de batan bir gemideki deliği çıkamak yerine o deliğe kovayla daha fazla su dökeriz. İyi parayı kötü paranın arkasından ateşe atmak tam olarak işte budur.
Tamam, savunmayı hallettik, kalkanlarımız hazır. Peki hücum, o büyük paraları nasıl kazanacağız? İşte şimdi pek çok insanın içgüdülerine tamamen ters gelen o büyük sırra geliyoruz, bekleme sanatına.
Bakın, büyük para sürekli alıp satmakla kazanılmaz. Büyük para beklemekle kazanılır. Bu cümle Livermore'un tüm felsefesinin kalbi. Amatörler ne düşünür? Ne kadar çok işlem yaparsam o kadar çok kazanırım. Sürekli aksiyon. Ama profesyoneller gerçeği bilir. Büyük para sürekli hareketle değil, o mükemmel an için sabırla beklemekle kazanılır.
Peki bu bekleme dediğimiz şey nasıl bir süreç? Aslında 3 adımlı bir dans gibi düşünebilirsiniz. Birinci adım, sadece izle ve gözlemle. Hiçbir şey yapma. İkinci adım, bir tez oluştur, kafanda bir senaryo kur ama en kritik adım şimdi geliyor. Üçüncü adım, piyasadan onayı bekle. Yani dansa kalkmadan önce partnerinizin, yani piyasanın size elini uzatmasını bekleyin. Sizin tek başınıza hadi demeniz yetmez. Piyasanın da fiyat ve hacimle evet ben de hazırım demesi lazım.
Aynen bu görseldeki gibi düşünün. Acemi bir spekülatör, ormanda sürekli koşturan, her sese atlayan ve bütün enerjisini boşa harcayan bir avcı gibidir. Ama bilge bir spekülatör, o bir aslan gibi sabırla bekler. Saatlerce, hatta günlerce, hiç kıpırdamadan. Ta ki o mükemmel fırsat önüne gelene kadar. İşte o zaman tek ve öldürücü hamlesini yapar. Unutmayın, piyasada sürekli hareket acemiliktir, sabırsa ustalık.
Ve şimdi geldik son bölüme. Tüm bu kuralları, tüm bu stratejileri bir arada tutan o temel taşa, her şeyi birbirine bağlayan o nihai derse, egonuzu fethetmeye.
Bakın, şimdi söyleyeceğim şeyi gerçekten içselleştirdiğiniz gün bir trader olarak yeniden doğmuş gibi olacaksınız. Sizin başarınızın önündeki en büyük engel piyasa değil, diğer insanlar, diğer traderlar hiç değil. Sizi sabote eden, size para kaybettiren en büyük düşmanınız kendi egonuzdan başkası değil.
Peki egoyu fethetmek ne anlama geliyor? Bu bir alçak gönüllülük felsefesini benimsemek demek. Yani şunu kabul etmek. Piyasa asla hatalı değildir. Sadece bizim fikirlerimiz hatalı olabilir. Fiyat hareketiyle tartışılmaz, onunla kavga edilmez. Piyasa ne derse o. Onun kararını alçak gönüllülükle kabul edersin. Ve en önemlisi, kayıplarını bir ceza olarak değil, sana en değerli dersleri veren bir öğretmen olarak görürsün.
İşte bu yüzden bir dahaki sefere zarar eden bir pozisyondayken bu piyasa ne kadar saçma sapan hareket ediyor diye düşünmeye başladığınız anda rica ediyorum bir an durun ve kendinize şu dürüst soruyu sorun. Şu an piyasa mı hatalı yoksa benim egomu hatalı olduğumu kabul etmeyi reddediyor? Vereceğiniz dürüst cevap emin olun her şeyi değiştirecek güce sahip.